Merhabalar, ben Profesör Doktor Çağla Şar, Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Öncelikle büyük çaba harcayıp gösterdiğiniz başarı nedeniyle sizi tebrik ediyorum. Şu an belki de hayatınızın en önemli kararlarından birini vermek üzeresiniz. Sadece yapacağınız mesleği değil, aynı zamanda bu mesleği en iyi öğrenebileceğiniz üniversiteyi de seçmek sizin elinizde olacak. Üniversitemizde yetiştirdiğimiz her bir öğrencinin uluslararası standartlarda ve en yüksek düzeyde bilgi ve birikimle mezun olmasını hedefliyoruz. Bildiğiniz üzere diş hekimliği eğitimi sadece teorik bir eğitimden oluşmamakta. Aynı zamanda laboratuvar pratikleri ve hasta üzerinde direkt olarak klinik uygulamalar da gerektiren kapsamlı bir eğitim. Biz de üniversite olarak bu en yüksek düzeyde eğitimi vermeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla bir üniversitenin bütün bu eğitimi verebilecek çok iyi bir altyapısının olması gerekiyor. Biz de üniversite olarak sizler için çok iyi bir altyapı oluşturduk. Bu altyapının da en önemli faktörlerinden birisi de günümüzde şüphesiz ki teknoloji. Teknolojinin diş hekimliğinde günümüzde sağladığı kolaylıklar yadsınamaz. Dijital diş hekimliğinden bahsediyoruz günümüzde de. Teknolojik ekipmanlar da sürekli yenilenirken ve gelişirken diş hekimliği öğrencilerinin de bütün bu ekipmanlara ve günümüz teknolojisine hakim olarak mezun olmalarını arzu ediyoruz. Ve fakülte olarak da hedefimiz bu dijital çağda teknolojiye hakim, yeniliklere açık ve çağdaş birer diş hekimi adayları yetiştirmek. Eğitimde fark yaratıp başarıyı getirecek olan faktörlerden bir diğeri de üniversitenin akademik kadrosu. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi bütün uzmanlık alanlarında sadece Türkiye'de değil, dünyada çok tanınmış, saygıdeğer, yetkin ve tecrübeli uzman diş hekimleri ve aynı zamanda öğretim üyelerini bünyesine kavuşturdu. Bu kaliteli eğitim kadrosunun yüksek teknolojiyle buluşması çok yakın bir zaman içerisinde İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini Türkiye'nin en iyisi yapacaktır. Fakültemiz her alanda teknolojinin son ürünleriyle donatıldı. Klinik öncesi eğitimde sanal gerçekli eğitim simülatörleri kullanılmakta. Aynı zamanda klinik eğitime geçildiğinde ise her bölümde artık dijital ölçü alıyoruz. Yani ağız içi kameralar ve ağız içi tarayıcılar ile hastanın ölçüsünü 3 boyutlu olarak ekrana yansıtabiliyoruz. Sadece ağız içi kameralar ve dijital ölçüler değil, bu yazılım programları da bizim için çok önemli. 3 boyutlu yazılım programları ile MR, CT ve 3 boyutlu hasta fotoğraflarını analiz etme şansımız oluyor hekim olarak. Biz diş hekimliği öğrencilerine de bütün bu cihazları yetkin bir şekilde kullanmalarını Ve donanımlı bir şekilde mezun olmalarını sağlamak için elimizden geleni yapacağız üniversite olarak. Sağlık ve teknolojinin birlikte olduğu üniversitemizde bütün teknolojik imkanları diş hekimliği öğrencilerimize eğitimleri boyunca sunmayı hedefliyoruz. Sizleri de bu üst düzey teknoloji ile buluşmak üzere aramızda görmek için sabırsızlanıyoruz. Tanıtım günlerinde de İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'ne sizleri bekliyor olacağız. Buraya gelip preklinik fantom laboratuvarlarını gezme imkanı bulabileceksiniz ve merak ettiğiniz soruları da bize sorma imkanı bulabileceksiniz. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Aradığın her şey bu üniversitede var.